Bana da böyle şey.
Tam da görüntü bu. Bakın bu işçilerin hepsi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanları. Kartal Belediyesi işçileri grevdeyken Ekrem İmamoğlu gönderip grevdeki işçilerin grevini engelliyorlar. Tamam. Bu yaptığınız doğru değil arkadaşlar. İşçilerin ekmeğiyle oynamayın. Binin arabanıza gidin. Tamam abi. Tamam gidin. Binin arabanıza gidin.
Abim bize anlaşma olduğu sürece
Ya arkadaşım hala direniş devam ediyor.
Doğru değil yaptınız. Siz Büyükşehir Belediyesi çalışanısınız.
Poşeti alalım.
Almayın hiçbir şey.
Arkadaşlar bırakın çöpü.
Bu rezilliği herkes görsün. İşçilerin hakkını vermeyenleri, işçilerin hakkını gasp edenleri herkes görecek Kartal'da.
Herhangi bir belediye ibaresi yok.